Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoda Amazon'a düşük sermaye ile başlamış ama gerçekten düşük sermaye ile satışa başlamış ve çok ciddi cirolara, kazanca ulaşmış bir ürünü inceleyeceğiz birlikte. Yeni başlayanların en büyük sıkıntısı doğru şekilde ürün bulamıyorlar. Ürünleri analiz edemiyorlar. Ürünün satıp satmayacağıyla alakalı fikir sahibi olmadan ürünlerini Amazon'a gönderip zarara uğruyorlar. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz takdirde hem bu tarz ürünleri nasıl bulabileceğinizi öğrenmiş olacaksınız, hem de tıpkı bu ürünün satıcısı gibi nasıl çemberin dışına çıkıp rakiplerinizden ayrışacağınızı görüp anlamış olacaksınız. Kendim ürün seçerken de bizzat bu videoda anlattığım stratejileri uyguluyorum. Bu şekilde bulduğum ürünlerle Amazon'da bugüne kadar 100 bine yakın ürün satışı gerçekleştirdim. Şimdi isterseniz birlikte ürünü incelemeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın, ürüne baktığımızda Amazon Amerika'da 14.99 dolardan satılan bir pet supplies hayvan ürünü. Ürüne Alibaba'da baktığımızda 2.7, 2.8 dolardan rahatlıkla ürettirilebilecek bir ürün. Bakın hayvanların oyun alanı amacıyla konabileceği bir platform. Şimdi satıcının rakamlarına bakalım. 1300 adet satmış. Peki cirosuna bakalım. 19.400 dolar ciro yapmış 1300 adet satışla. Ve 195 yorumu var da. Bir kar marjını da hesaplayalım. Son bir ayda ne kadar kar etmiş. Şimdi Çin'de 2.7 dolardan ürettirilirse kargoda maksimum 2 doları geçmeyecektir. Hatta bu katlanabilir bir ürün, kutulu bir ürün. Daha bile az ama ben yine de 4.7 dolar diyorum. Her satıştan 3.3 dolar kar kalıyor. 1300 adet sattığına göre son bir ayda 4300 dolar net kar etmiş. Tabi buradan reklam, iade, ara depo falan bunları da düşersek benim tahminim bakın bu satıcının son bir ayda 2500 dolar net karı var. Bilmiyorum bu videoyu izleyen kaç insan ayda bu kadar maaş kazanabiliyor şu an. Şimdi bakın işin enteresan kısmı bu kâra 3.5 yıldızla ulaşmış. Yani bakın satıcı listeye doğru düzgün özenmeden, üzerine düşmeden, vakit harcamadan bu kazanca ulaşmış. Zaten benzer şekilde isterseniz satıcının profiline de bakalım. Hemen açıyorum. Bakın 47 tane ratingi var. Yani daha yeni başlayan bir Amazon satıcısı. Yani bu satıcı önümüzdeki bir yılda en az 25.000 dolar civarı net kar edecek eğer ciddi bir aksilik veya hata yapmazsa. Ve şu yorum oranlarını biraz arttırmazsa en azından bir 4'e getirmesi gerekiyor. Peki bu satıcı ne yapmış da bu ürünü bulmuş? Siz bu tarz nasıl ürünleri böyle bulursunuz? Bu kısma geçmeden önce isterseniz ne kadar sermaye ile başlamış, ne kadar sürede satıyor, ilk aylarda ne kadar satmış? Bu iş gerçekten yapılabilir mi? Ona da bakalım arkadaşlar. Hemen aşağı açıyorum ve grafiğini birlikte yorumlayalım. Bakın satıcı ilk satışını 23 Haziran 2022'de yapmış. Yani yaklaşık olarak 15 aydır satışta olan bir ürün. Şimdi Helium bize bu satıcının sıralamasıyla ilgili fikirler veriyor. Yani buradan bakarsam 70.000, 30.000, 126.000. Yani satıcı 7. ayda başlamış ve Birinci aya kadar, yani yaklaşık 5 aylık bir sürede ortalama olarak satış rankingi 70.000 civarında seyretmiş. Yani buradan şöyle bir yorum yapabilirim arkadaşlar. Bu adam Amazon ticaretine Happy Top'u maksimum 200 stokla başlamış. Çünkü ayda 30-40 ürün sattığı anlamına geliyor bu. Bakın adet maliyetini de hesaplamıştık. 4.7 dolar. Yani bakın bu adam sadece 1000 dolarla, evet doğru duydunuz, sadece 1000 dolarla Amazon ticaretine başlamış. Sonra bakın burada bir lansman yapmış. Şurada satışları 250-300'e yaklaşmıştır diye düşünüyorum. Bakın acemilik yapmış. Zaten bilmediği buradan belli. Stoksuz kalmış. Burada sorunlar yaşamış. Stok sorunları yaşamış. Burada bir daha lansman yapmış. Burada yine satışları 300 civarına yaklaşmış. Ve bundan sonra satışları düzenli olarak, kontrollü olarak sürekli aşağı doğru inmiş. Yani bakın hep kaliteli bir şekilde satışlarında artma var. Yani böyle çok yüksek bütçesi var da böyle birden yüklenip inanılmaz şeyler yapmamış adam. Kontrollü olarak ivmeli bir şekilde, sabit bir ivmeyle satışlarını arttırmış. Ve şu an 1300 adet satışa uğraşmış aylık. Şimdi asıl can alıcı noktaya gelelim. Bu satıcı bu ürünü nasıl bulmuş? Ne yapmış da bulmuş? Siz bu tarz ürünleri nasıl bulabilirsiniz? Şimdi bu tarz ürünleri bulabilmek için ilk etapta hemen bunu alan müşterileri anlamanız, müşterileri tanımamız gerekiyor. Bu müşteriler kim? Ne yapıyorlar? En temel sıkıntıları ne? Neye ihtiyaç duyuyorlar? Korkuları ne? Biz bunların işini nasıl kolaylaştırabiliriz? Şimdi bunu anlamak için hemen ürün kategorisine göz atıyorum. Genel olarak baktığımda bakın insanlar öncelikle kedilerin tırnaklarıyla mobilyalara zarar vermesini engelleyen törpüleyici ürünlere yönelim göstermişler bu kategoride. Aynı zamanda bakın kedilerin konaklayabilecekleri ürünlere yönelim göstermişler. Şimdi sadece bu çerçeveden bakan bir insan bu iki sorunu çözerek ürün üretebilir. Bu iki sorunu çözen çoğu ürün bu kategoriye girdiği takdirde başarılı da olur. Fakat sürekli söylenen bir şey var. İnsanın kendini geliştirmesi, yetkinliklerini arttırmasıyla alakalı. Çünkü bir süre sonra insan büyük resmi görmeye başlıyor. Daha detaylı analizler yapabilmeye başlıyor. Ben şunu iyi biliyorum. Bu kategorideki insanlar benzer şekilde bakın dönerli ürünlere ilgi gösteriyorlar. Yine yatak özelliği bulunan ürünlere ilgi gösteriyorlar. Bakın bu kategoride zaten bu görüntü ortada anlaşılabiliyor. Ve bakın ürünümüze geri dönersek satıcı bu üründe tam olarak bunu yapmış. Hedef kitlenin, müşterinin ihtiyaçlarına hitap eden, sorunlarını çözen, hoşlarına gidecek bir ürünle piyasaya girmiş. Bakın bu kategorideki müşterilerin temel sorunu tırnak törpüleme ve yatak. Bunlara ilave olarak işin içine eğlence de kattığından ötürü bu satıcı bu başarıya ulaşmış. Hem de sadece 3,5 yorum oranıyla.
Ve önümüzdeki bir yılda bakın bu satıcı en az 20-25 bin dolar civarında net kar edecek. Arkadaşlar hayat kalıplar üzerine oturtulmuş. Okula git, üniversite kazan, mezun ol, işe gir, evlen. Bakın tam olarak burada Amazon'da da aynısı var. Pazar bul, ürün bul, ürüne rakip gir, birebir aynısını yap, pazardan pay al. Tam da bunun daha iyisi var. Pazarda ayrışarak, rekabetsiz kalarak bu tarz karlı ürünler bulabilirsiniz. Buradaki mesele tamamen vizyonunuzu genişletmek. Bakın tam olarak aşağı inip size ne demek istediğimi daha iyi anlatmak istiyorum. Bakın 200 yorumlu bir ürün ve bakın piyasaya girenlerin hepsi bu ürünü görmüşler. Birebir aynını yapıp bu adamdan pay almaya çalışıyorlar maalesef. Ne yazık ki. Kimse demiyor ki ya ben bu insanların sorununu çözebilirsem, bu müşteriye yönelik daha iyi bir ürün yapabilirsem 20 dolar, 20 bin dolardan da fazla, 30 bin dolar kazanabilirim bu paradan. Kimse buna bakmıyor. Herkes kolay olana gidiyor maalesef. Bakın bu satıcı 1000 dolarla başlamış Amazon ticaretine. Ve şu an dünyanın herhangi bir yerinde satış yapıyor. Önümüzdeki bir yılda 20 bin dolardan fazla kazanacak. Kendi hayatınızla kıyaslarsanız, ben biliyorum ki bu videoyu izleyen insanların %95'i, özellikle işte çalışanların, çalıştığınız işle konuyla alakalı yetkinliğiniz arttığı halde, daha donanımlı hale geldiğiniz halde alım gücünüz 3-4 yıl önceye göre zaten düşmüş durumda. Yani şu şartlarda zaten kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Zaten kaybetmeye devam ediyorsunuz. Videonun özetinde de söylediğim gibi bir yerden başlayıp istikrarlı şekilde o alanda yetkinliği arttırmaya çalıştığınızda kısa vadede olmasa bile 2-3 yıl gibi vadede e-ticarette emeğinizin karşılığını alırsınız arkadaşlar. Buradaki mesele inatçı bir şekilde istikrarlı olarak ilerleyebilmekte. Amazon'la alakalı yakın zamanda ücretsiz bir eğitim yayınlamayı planlıyorum. Kanal takipte kalmayı unutmayın. Bana ulaşmak için de açıklamaya bıraktığım Instagram linkinden DM atarsanız anlık olarak ulaşabilirsiniz. Her pazar bu tarz ürün arama videoları paylaşmaya devam edeceğim. Kanalı takip etmek size faydalı olacaktır. Sonraki videoda görüşürüz.